Ya herkes, bak ben kendi adıma söylemiyorum.
Biliyorum herkes bir tek sizin, evet.
Hepsi rezil aç.
İki mi? Dur tam doldurayım. Evet. Sizi dinliyorum.
Vallahi bakın benim iki tane küçük çocuğum var.
Evet.
Ablama şimdi yük oldum. Onun yanında da bir yaşlı kadın var.
Evet.
Yemin ederim var ya o kadın
Bu iki kişilik, tamam. Tam doldurdum.
çok reziliz yani.
Evet siz.
Çadır istiyoruz, yiyecek istiyoruz.
Evet.
Paramız, nakitimiz kalmadı.
Biliyorum biliyorum. Bunun hepsini aşacağız inşallah.
Ama bu
Çok zor bir durumdasınız, farkındayım. Ben buradan geçerken gördüm.
bugün kaymakamlığa gittim ya, altınızdayız dedim, yan tarafınızdayız.
Abla iki kişiler dolduralım abla. Bar tabak kalmıyor.
Bir yetkiliyle konuşalım ya dedim.
Böyle yapıyoruz. Siz her gün bu parkta mı kalıyorsunuz?
Yok, iki tabak veriyor ya.
Evet burada kalıyoruz. Hiçbiri polislerdi, hiçbiri bize yetkililerle
İki tane.
Tamam, tamam.
konuşturmadı. Ben kendim için değil, bak herkes için konuşuyorum.
O iki kişilik. Çok doldurdum. Tamam, ben gerekeni gereken yere kurumlara bildireceğim.
Ya donuyoruz.
Olmadı biliyorum.
Sadece çocuklarla yaşlıları içeride bırakıyoruz. Biz burada titriyoruz.
Dışarıdasınız. Evet farkındayım. Parkın ağaçlarını keserken gördüm.
Evet.
Kaç? Bir kişi mi?
Ne yapalım abla? Tuvalete bile yani okulları niye açmıyorlar? Sular yok.
Evet.
Yani bazıları yani bakıyoruz bir, biz acınacak durumda, bizden daha kötüleri var diyoruz.
Evet.
Kendi paylaşıyoruz.
Üç kişi ise ben, ben onu.
Böyle olmaz abla. Kısa sürede yapsınlar.
Tamam. Tamam, halledeceğiz inşallah. Zor zamanlar olduğunu biliyorum ama şu an daha zordasınız, farkındayım. Sizin zorluğunuzun şu soğukta.
Ama bak mesela.